İstanbul'un eski semtlerinden Moda'da, altmış beş yaşındaki Emine Hanım, emekli bir edebiyat öğretmeniydi. Uzun yıllar yalnız yaşamış, hayatını kitaplara, kahve sohbetlerine ve sakin yürüyüşlere adamıştı. Emine Hanım'ın zarif duruşu, yılların çizgilerini taşıyan ama hala formda kalmış vücudu ve incecik parmaklarında taşıdığı yüzükler, bulunduğu ortamda dikkat çekiyordu. Kıyafetleri sade ama şıkıydı, genellikle pastel tonlarda ince yün kazaklar, diz boyu etekler ve zarif deri babetler tercih ederdi. Boynunda her zaman bir inci kolye olur, saçlarını ise hafif dalgalı, omuzlarına dökülen gümüşü tellerle toplardı. Yılların getirdiği asaleti ve hafif bir melankoli vardı gözlerinde. Emine Hanım'ın evinde boş duran bir oda vardı, misafir odası gibi tutulmuştu, ancak çoğunlukla kullanılmazdı. Yıllar önce kocası vefat etmiş, çocukları büyüyüp kendi hayatlarına yönelmişti. O yüzden yalnızlık, ona hem dost hem düşman olmuştu. Bir gün, semtteki küçük kahvehanede, eski meslektaşı Ayşe Hanım'dan yeni bir kiracıdan söz ettiğini duydu. Ayşe, genç ve kibar bir tasarım öğrencisinden bahsediyordu, adı Baran'mış. İstanbul'a yeni gelmiş, kalacak ucuz bir yer arıyormuş. Baran Efendi çok düzgün, saygılı bir genç, diyordu Ayşe, ama bu şehirde tek başına, biraz zorlanıyor. Emine Hanım'ın içinde yıllarca uyuyan bir şey kıpırdadı. Belki gençliğinin hatıraları, belki de içindeki yalnızlık. Baran'ın numarasını aldı. O akşam Emine Hanım, hafifçe titreyen elleriyle telefonunu eline aldı ve Baran'ı aradı. Genç adamın sesi yumuşak, biraz utangaçtı. Hanımefendi, size zahmet verdim, dedi Baran, ama eğer mümkünse, odayı görmek isterim. Ertesi gün Emine Hanım, Moda'daki evinin geniş salonuna baktıktan sonra kapıda beliren Baran'ı gördü. Boyu uzun, koyu kahverengi saçları hafifçe dağınık, gözleri ise umut doluydu. Üzerinde sade bir gömlek, kot pantolon vardı ama duruşunda, o genç yaşına rağmen olgunluk ve saygı vardı. Emine Hanım siz misiniz? Diye sordu, hafif bir Karadeniz aksanıyla. Evet, Baran, buyurun. Emine Hanım, onu içeri davet etti. Uzun sohbetler ettiler. Baran, tasarım okumak için geldiğini, geçici olarak çalışmak zorunda olduğunu anlattı. Parası azdı ama umutları çoktu. Emine Hanım, odayı kiralamaya karar verdi. Aylık bin beş yüz Türk lirası gibi uygun bir fiyatla. Baran, eve taşındıktan sonra, Emine Hanım genç adamın saygılı tavrına hayran kaldı. Her sabah erken kalkar, işe ya da okula gider, akşamları ise evde küçük çizimlerle vakit geçirirdi. Ancak Emine Hanım, Baran'ın bakışlarında bir şeyler olduğunu fark etti. Gözleri bazen fark etmeden Emine Hanım'ın zarif boynuna, ince ellerine kayıyordu.
Bu bakışlar hoşuna gidiyordu. Yıllar sonra ilk defa kendisini bir kadın olarak hissetmişti. Bir akşam, Emine Hanım hafifçe giyinmiş, ten rengi bir elbise giymişti. Elbise diz hizasında, hafifçe bedenine oturuyordu. Ayaklarında ince topuklu terlikler vardı. Baran, mutfakta çay yaparken Emine Hanım'ın yanına yaklaştı. Elbisenin hafifçe açılan yaka kısmına bakmaktan kendini alamıyordu. "İyi uyudunuz mu?" diye sordu Emine Hanım, yumuşak bir sesle. Baran, biraz utangaç ama gözleri parıldayarak, "Evet, teşekkür ederim," dedi. Günler geçtikçe aralarındaki gerilim arttı. Baran'ın bakışları artık daha cesurdu, Emine Hanım ise bu ilgiden hoşlanıyordu ama hiçbir şey söylemiyordu, İçten içe yaşadığı o heyecanı bastırmak istemiyordu. Her akşam birlikte yemek yiyor, sohbet ediyor, hayatlarını paylaşıyorlardı. Bir sabah Emine Hanım, banyodan çıkarken kapıyı aralık bıraktı, bu küçük cesaretini kendisi bile tam anlayamamıştı. Baran, odaya girerken kapının aralığından içeriye bakmış, Emine Hanım'ın duş aldığını görmüştü. Su damlalarının teninde gezindiği o an, Baran'ın nefesi kesilmişti. Emine Hanım bunu fark etmiş ama hiçbir şey dememişti, İçindeki kıvılcım alevlenmişti. O andan sonra Emine Hanım ile Baran arasında sessiz bir anlaşma başlamıştı. Emine Hanım, genç adamın varlığını daha fazla hissetmek istiyordu. Baran ise Emine Hanım'a olan ilgisini gizleyemiyordu. Bir akşam, yemek sonrası, Emine Hanım hafifçe gülümsedi ve sıra bende, dedi, duş alacağım, kapıyı açık bırakacağım. Baran, gözlerini kaçırmadan Emine Hanım'ı izledi. O an karar verildi sanki, aralarındaki mesafe yavaş yavaş azaldı. Bir gece Emine Hanım, hafifçe aralanmış pijamasıyla otururken Baran, cesaretini topladı ve elini yavaşça Emine Hanım'ın eline dokundurdu. Emine Hanım, çekinmeden elini tuttu. O an, her şeyin değiştiği andı. Gergin ve tutkulu geçen günlerin ardından, aralarındaki ilişkiyi kimse bilmiyordu. Ama mahallede bir şeylerin farklı olduğu söylentisi dolaşıyordu. Komşuların fısıltıları, okuldaki dedikodular Emine Hanım'ı huzursuz etmeye başlamıştı. Ancak Baran, her defasında yanında olduğunu, ona sadece saygı duyduğunu ve sevdiğini söylüyordu. Bir akşam, Emine Hanım'ın eski arkadaşı Zeynep, tesadüfen onları birlikte gördü. "Emine, bu genç adam kim?" diye sordu şaşkınlıkla. Emine Hanım, hafifçe gülümsedi. "Kiracım, Zeynep. Hikayemiz biraz farklı ama güzel." Zeynep, şaşkın gözlerle baktı ve yanıt verdi. "Vay canına, aşkın yaşı olmazmış gerçekten." Öykünün devamında, Emine Hanım ve Baran'ın arasındaki bağ güçlenirken, geçmişten gelen gölgeler ve yeni sırlar ortaya çıkacak, ilişkileri beklenmedik bir yöne sürüklenecektir.
Moda'nın sakin sokaklarında başlayan bu hikaye, gizem ve tutku dolu bir serüvene dönüşmek üzeredir. Ve o gece, Emine Hanım'ın odasında, kapı hafifçe aralanmışken, içeriden bir fısıltı duyuldu. Seninle olan bu sır, sonsuza dek bizim olacak mı? Ancak cevap, dışarıda karanlıkta bekleyen bir gölge gibi sessiz kaldı. Moda'nın ince esintileriyle dolu akşamlarında, Emine Hanım'ın evi artık sadece bir yaşam alanı değil, aynı zamanda bir sırlar yuvası haline gelmişti. Evin geniş salonunun duvarlarında asılı olan eski İstanbul fotoğrafları, bu yeni hikayeye sessiz tanıklık ediyordu. Emine Hanım, o gece hafifçe aralanmış kapının önünde durdu, yüzünde hafif bir tebessüm, gözlerinde ise yılların biriktirdiği hüzün ve yeni heyecanların karışımı vardı. Baran, odasının kapısında tereddütle duruyordu. Üzerinde basit, beyaz bir tişört ve kot pantolon vardı, saçları henüz yıkamadan olduğu gibi hafifçe dağınıktı. Gözlerinde ise gençliğin tüm kararsızlığıyla beraber, Emine Hanım'a karşı büyüyen bir arzu ve saygı vardı. O an, genç adamın içinde biriken duyguların patlamasına ramak kalmıştı. Emine Hanım, üstünde incecik, krem rengi bir ipek gecelik vardı. Kolları zarifçe açıkta, boynunda ise inci kolyesi hafifçe parıldıyordu. Dizlerine kadar uzanan gecelik, vücudunun hatlarını nazikçe ortaya çıkarıyor, yıllara meydan okuyan o zarif duruşunu gizlemiyordu. Ayaklarında ince topuklu terlikleri vardı, her adımı yumuşak ve kararlıydı. İkisi arasında başlayan sessiz sohbet, zamanla kelimelerin ötesine geçti. Baran'ın hafifçe titreyen eli, Emine Hanım'ın zarif parmaklarına dokundu. Bu dokunuş, yılların birikmiş yalnızlığını ve gençliğin ateşini bir araya getiren bir köprüydü. Aralarındaki gerilim, evin içindeki sessizliği bozan en tatlı fısıltılarla doldu. Birden, Baran hafifçe güldü. Emine Hanım, bu gecelik size çok yakışıyor. Neredeyse ben de kıskanıyorum kendimi, dedi, biraz utangaç ama gözleri ışıltılı. Emine Hanım hafifçe gülümsedi. Ah Baran, seninle yaşlanmak bile cazip geliyor bu gece, diye yanıt verdi, sesi yumuşak ve davetkârdı. O anda, dışarıda hafif bir rüzgar esti, perdeler nazikçe dalgalandı ve evin içine yeni bir heyecan ve gizem taşıdı. Baran, Emine Hanım'ı hafifçe kendine çekti, elleri boynundan aşağı süzülürken, Emine Hanım derin bir nefes aldı. Aralarındaki yaş farkı, o an anlamını yitirdi. Sadece iki insan vardı, birbirine açılan kalplerle, ancak, bu yakınlaşma sadece tutkuyla değil, aynı zamanda içinde saklı kalan korkularla da örülüydü. Baran'ın yüzündeki gençlik heyecanı, Emine Hanım'ın yılların getirdiği tecrübe ve çekingenlik ile çarpışıyordu.
İkisi de bilmiyordu, bu gece onları bekleyen sırlar ve dış dünyanın sessiz ama keskin bakışları ne zaman gündeme gelecekti. Ertesi sabah, Moda'nın güneşli sokaklarında kahve kokuları yükselirken, Emine Hanım mutfakta kahve yapıyordu. Üzerinde sade ama şık bir elbise vardı, açık mavi, ince kumaştan, diz hizasında ve hafifçe belden oturuyordu. Ayaklarında ise küçük topuklu, beyaz deri ayakkabılar vardı. Saçları hafifçe toplanmış, yüzünde hafif makyajla yeni güne hazırlanıyordu. Baran, mutfağa adımını attığında üzerindeki tişörtün üstüne açık kahverengi bir gömlek giymişti. Gözleri, Emine Hanım'ın zarif duruşuna odaklanmıştı. "Günaydın Emine Hanım," dedi, sesi hala gece yaşananların etkisiyle biraz kısıktı. Emine Hanım hafifçe gülümsedi. "Günaydın Baran, kahveni hazır ettim." Birlikte oturdukları masada, kahveler eşliğinde dün gecenin etkisi hala üzerlerinde hissediliyordu. Ama dış dünyadan gelen bir gölge, bu huzura gölge düşürmek üzereydi. Kapı çaldı, Emine Hanım'ın eski arkadaşı ve komşusu Selma Hanım, yüzünde endişeli bir ifadeyle içeri girdi. "Emine, konuşmamız lazım," dedi, sesi alçak ama ciddiydi. "Mahallede garip şeyler dönüyor, herkes konuşuyor." Emine Hanım'ın kalbi hızlıca attı. Baran'ın gözleri, Selma Hanım'ın sözlerinden sonra yere indi. "Ne konuşuyorlar?" diye sordu, sesi titreyerek. "Selma Hanım, senin ve Baran'ın ilişkisi dedikodu konusu olmuş. İnsanlar anlam veremiyor, senin yaşında bir kadınla genç bir adamın evde yaşadığını söylüyorlar," dedi. "Geçmişte böyle şeyler duymazdık Moda'da, ama artık istemesek de herkes bir şeyler söylüyor." Emine Hanım, derin bir nefes aldı, sonra Baran'a baktı. "Her şey bitti demedikçe, biz bitmiş sayılmayız," dedi. Baran başını kaldırdı, "Ben buradayım, Emine Hanım. Ne derlerse desinler, ben seninleyim," diye cevap verdi. Ama dış dünyanın sessiz tehdidi, içlerindeki ateşi daha da harlıyordu. Moda'nın dar sokaklarında yankılanan fısıltılar, yavaş yavaş gerçek bir fırtınaya dönüşüyordu. Akşam olduğunda, Emine Hanım ve Baran evin büyük penceresinden dışarı baktılar, şehir ışıkları altında birbirlerine kenetlenmişlerdi. Fakat Emine Hanım'ın gözlerinde bir soru vardı. Bu aşk, bu tutku, ya dışarıdaki fırtınaya dayanamazsa? Ya geçmişin gölgeleri bizi yutarsa? Baran, ellerini Emine Hanım'ın ellerine doladı. Geçmiş gölgelerse, biz ışık olacağız. Birlikte aydınlatacağız yolu, dedi kararlılıkla ve o gece, Moda'nın rüzgarlı sokaklarında, iki farklı kuşaktan insan, yaşadıkları aşkın ve sırların esrarengiz labirentinde yol almaya devam etti. Fakat kapının aralığında duran bir zarf, içinde saklı bir sırla, bu huzuru ve mutluluğu tehdit ediyordu.
Emine Hanım'ın adının yazdığı o mektup, henüz açılmayı bekliyordu. Moda'nın sessizliği, yeni bir sırla çalkalanmaya başlamıştı. Moda'nın sabahı, hafifçe ılık bir meltemle uyanırken, Emine Hanım mutfağın penceresinden dışarı bakıyordu. Gözleri sokakların sakinliğinde gezinirken, aklında o gece kapının aralığında duran zarf vardı. Üzerinde kalın harflerle sadece Emine Hanım'a yazılıydı. Zarftaki kağıdın dokusu, içinde sakladığı sırrın ağırlığını taşıyor gibiydi. Üzerinde beyaz, ipek bir bluz ve lacivert kalem etek vardı. Zarif ama iddialı bir kombinasyondu bu, boynunda ince bir altın zincir, kulağında hafif sallanan küçük inci küpeler, bileğinde ise eski bir saat. Ayaklarında ise ince topuklu, kahverengi deri ayakkabılar vardı. O sabah hazırlığına özen göstermişti, çünkü o zarfla yüzleşeceği anı bekliyordu. Baran, odasından hafifçe başını çıkardı. Üzerinde rahat bir tişört ve eşofman altı vardı, saçları hala uykudan dağınık ama gözlerinde günün yükünü taşıyan bir kararlılık vardı. "Emine Hanım, kahvaltıya iniyorum," dedi yumuşak bir sesle. Emine Hanım hafifçe başını salladı ve zarfı eline aldı. Mutfağın köşesinde küçük, yuvarlak masanın üzerinde otururken, Emine Hanım zarfı yavaşça açtı. İçinden çıkan kağıtta şu satırlar yazıyordu: "Geçmişte sakladığınız bir sır var. Bu sır, Baran'ın hayatını ve sizin huzurunuzu tehdit ediyor. Dikkatli olun. Herkes göründüğü gibi değildir." Emine Hanım'ın kalbi sıkıştı. "Bu ne anlama geliyor?" diye fısıldadı kendi kendine. Baran, yanına geldi ve Emine Hanım'a baktı. "Bir sorun mu var?" diye sordu endişeyle. Emine Hanım, kağıdı gösterdi. Baran'ın yüzü aniden değişti, gözlerinde hafif bir korku belirdi. Bu, bu geçmişle ilgili olabilir, dedi. O anda kapı çaldı. Emine Hanım ve Baran'ın gözleri birbirine kilitlendi. Kapıyı açtığında karşısında uzun boylu, koyu renk takım elbise giymiş, ciddi yüzlü bir adam duruyordu. "Merhaba, ben Murat," dedi. "Emine Hanım ile Baran Bey'in hayatını etkileyebilecek önemli bir konuda sizinle görüşmem gerekiyor." Emine Hanım şaşırdı, Baran ise hafifçe geriye çekildi. "Murat, bu sadece bir uyarı," dedi. "Geçmişin tozlu sayfaları açılmaya başladı ve bu sayfalar sizi beklenmedik yerlere götürebilir." Emine Hanım derin bir nefes aldı. "Siz kimsiniz? Ne istiyorsunuz bizden?" diye sordu sertçe. "Murat, ben sadece gerçekleri anlatan biriyim," diye yanıt verdi.
Baran'ın geçmişi, sıradan değil. O sandığınızdan daha karmaşık bir hayatın parçası. Baran, bu bir yanlış anlama, dedi. Benim geçmişim temiz. Emine Hanım'a hiçbir zarar vermedim. Murat, geçmiş, her zaman temiz değildir. Ve bazen, en masum görünenler bile karanlık sırlar taşır. O an evde hava değişti. Emine Hanım ve Baran'ın arasında bir sessizlik çöktü. Aralarındaki güven sınanıyordu. Murat, siz karar verin, dedi. Ya geçmişin yüküyle yaşarsınız, ya da geleceği birlikte inşa edersiniz. Ama geçmiş, sizi bırakmayacak. Kapı kapandıktan sonra, Emine Hanım ve Baran birbirlerine baktılar. Aralarındaki bağ, bu zorluk karşısında sınanacaktı. Moda'nın sessiz sokaklarında başlayan bu masal, şimdi karanlık bir dönemece girmişti. Emine Hanım, Baran'ın elini sıkıca tuttu. Bunu birlikte aşacağız, dedi kararlılıkla. Baran, gözlerimi senden ayırmayacağım, diye fısıldadı. Ama dışarıda, gölgeler uzuyor, gece derinleşiyordu. Ve o gölgelerin içinde saklanan bir sır, onların hayatını tamamen değiştirecek bir dönüşümü müjdeliyordu. Moda'nın dar sokaklarında akşamın serinliği dolaşırken, Emine Hanım ve Baran evin salonunda oturuyordu. İçerideki loş ışık, yüzlerindeki endişeyi hafifçe gizliyordu ama gözlerindeki kararlılık her şeyi ele veriyordu. Emine Hanım, dizlerinin üzerinde tuttuğu kitabı hafifçe kapattı ve Baran'a baktı. Üzerinde incecik, krem rengi bir hırka vardı, omuzlarına dökülen saçları, hafif dalgalı ve hafifçe ıslanmıştı. Ayaklarında zarifçe bağlanmış yumuşak süet babetler vardı. Baran ise üzerinde koyu renk bir gömlek, hafifçe katlanmış kollarıyla ona odaklanmıştı. "Bu Murat kim oluyor böyle?" diye sordu Emine Hanım, sesi hafifçe titreyerek ama içinde bir güç taşıyarak. Neden Baran'ın geçmişi bu kadar önemli ki? Baran, derin bir nefes aldı. Emine Hanım, geçmişimde sakladığım bazı şeyler var. Ama size zarar verecek hiçbir şey değil. Benim hayatımın bazı sayfaları biraz karışık olabilir ama seni korumak için buradayım. Gözleri Emine Hanım'ın gözlerine kilitlenmişti. O sırada telefonun zil sesi evde yankılandı. Emine Hanım telefonu aldı, ekranda bilinmeyen bir numara görünüyordu. "Alo," dedi temkinli. Karşıdan gelen ses, soğuk ve netti. "Emine Hanım, Baran'ın geçmişine dair gerçeği öğrenmek istiyorsanız, bugün Moda Çay Bahçesi'nde saat sekizde bekliyorum."
Gelmezseniz, her şey ortaya çıkacak. Emine Hanım telefonu kapattı, yüzünde karışık duygular vardı. Bu işin içinde daha fazlası var, Baran, dedi. Ama bu sefer, birlikte gitmeliyiz. Akşam saatleri Moda Çay Bahçesi'nde, hafif yağmur altında bir masa hazırlanmıştı. Murat oradaydı, yanında iki kişi daha vardı, genç ve ciddi bakışlılardı. Baran ve Emine Hanım geldiklerinde, Murat ayağa kalktı ve hoş geldiniz, dedi. Burada geçmişin gölgeleriyle yüzleşeceksiniz. Birdenbire, Murat'ın elindeki tablet ekranında eski fotoğraflar belirdi. Baran'ın gençlik yıllarından görüntüler, farklı kadınlarla çekilmiş anlar ve gizemli buluşmalar. Emine Hanım'ın kalbi ağzına geldi. Baran, bunlar ne? Diye sordu hafifçe titreyerek. Baran, bu, ben, o zamanlar farklıydım. Ama seni seviyorum, Emine Hanım. Bu hayat artık benim değil, dedi. Murat gülümseyerek, geçmişi reddetmek mümkün değil, ama herkes ikinci bir şansı hak eder, dedi. Sorun şu ki, bazıları bu şansı vermek istemiyor. O anda, Emine Hanım'ın telefonu tekrar çaldı. Bu kez mesajdı, bizi izliyorlar. Dikkatli olun. İkili birbirine baktı, aralarındaki bağ daha da güçlendi, ama tehlike de büyüyordu. Gecenin sonunda, Emine Hanım ve Baran eve dönerken, Moda'nın sessiz sokaklarında bir gölge onları izliyordu. Ve o gölge sadece onların değil, bütün hayatlarının yönünü değiştirecek bir sırrı saklıyordu. Emine Hanım, biz beraber güçlüyüz, dedi, ama bu savaş yeni başlıyor. Baran, geleceğimizi kimse karartamaz, diye yanıtladı. Fakat o gece, evin kapısı hafifçe aralandı. İçeriye sızan soğuk hava, onları bekleyen karanlık sırların habercisiydi. Ve o sırada, bir telefon çaldı. Ekranında sadece bir kelime vardı, gerçek. Moda'nın sessizliği, gece karanlığının içinde ağır ağır çökerken, Emine Hanım ve Baran evin salonunda birbirlerine sıkıca sarılmışlardı. Evin loş ışıkları, onların yaşadığı karmaşık duyguları tam anlamıyla yansıtıyordu. Emine Hanım'ın üzerindeki incecik siyah elbise, zarifçe bedenine oturuyor, omuzlarından hafifçe kayıyordu. Ayaklarında ise ince bantlı, topuklu terlikler vardı. Her hareketi hem güçlü hem de kadınsıydı. Baran ise üzerinde koyu renk bir gömlek ve paçaları hafifçe kıvrılmış pantolonuyla, gençliğin ateşini ve kararlılığını taşıyordu. Kapının zili keskin bir sesle çaldı ve ikisi de irkildi. Emine Hanım, derin bir nefes alarak kapıyı açtı. Karşısında siyah bir takım elbise içinde, soğuk bakışlı, yaşını tahmin etmenin zor olduğu bir adam duruyordu.
Ben Yusuf, dedi, sesi keskin ve otoriterdi. Size söylemem gereken çok şey var. Yusuf'un gelişi, evdeki sakinliği tamamen bozmuştu. Odaya adımını attığında, Baran hemen öne çıktı. Ne istiyorsun? Diye sordu, sesi sert ama içinde bir endişe barındırıyordu. Yusuf'un cevabı kısa ve netti. Geçmişinizle yüzleşmenin zamanı geldi, Emine Hanım, gözlerini Yusuf'un yüzünden ayırmadan, bizim geçmişle ne işimiz var? Diye sordu. Yusuf, Baran'ın geçmişi, sandığınızdan daha karmaşık. Sizi korumak istiyorsanız, benim söylediklerimi dinleyeceksiniz, dedi. Birden, Yusuf cebinden küçük bir kutu çıkardı ve masaya bıraktı. Kutunun içinde eski, el yazması bir günce vardı. Emine Hanım'ın elleri titreyerek günceyi aldı. Sayfaları çevirdikçe, Baran'ın geçmişine dair ipuçları ve sırlar ortaya çıkıyordu. Her sayfa, bir diğerinden daha çarpıcıydı. Genç Baran'ın hayatındaki karanlık dönemler, hatalar, pişmanlıklar. Baran, bu benim geçmişim, dedi, sesi kırılgan ama samimiydi. Ama artık farklı biriyim. Emine Hanım'ı seviyorum ve onunla bir gelecek istiyorum. Yusuf, geçmişi değiştiremezsiniz ama geleceği şekillendirebilirsiniz. Ama önce bu sırları çözmelisiniz, dedi. O an, evin telefonu çaldı. Emine Hanım aldı ve ekranda sadece bir mesaj belirdi. Her adımınız izleniyor. İkili birbirine baktı, tehdit gerçekti ve yakındı. Modanın rüzgarlı sokakları, iki farklı kuşağın aşkını ve sırlarını taşıyordu. Ancak kapının arkasında bekleyen karanlık, onları daha büyük bir fırtınaya sürüklüyordu. Emine Hanım, bu savaşta birlikteyiz ama dikkatli olmalıyız, dedi kararlılıkla. Baran ise seninle her zorluğa göğüs gerebilirim, diye yanıtladı. Ama o gece, evin penceresinden sızan ay ışığı altında, gizemli bir silüet onları izliyordu. Ve o silüetin taşıdığı sır, bu hikayenin daha yeni başladığını fısıldıyordu.